Hadi bunu da anlatacağız ya.
Bak buraları böyle.
Allah'ın dediği olur, yapacak bir şey yok.
Böyle avokado.
Avokado gibi mi?
Evet.
Yani kaşıkla mı kesiyorlar?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, sevimli dizimiz Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası görüntülerini kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Yalı Çapkını dizisine dair <clears throat> yepyeni paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Karizmatik oyuncu Mert Ramazan Demir'in, güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun yeni paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.